Sondaki görüntü için ekranlarınızın <laughs> ayarlarıyla oynamayın desem yeridir. 29 yaşında 45 kilo yağ enjekte ettirmiş.
Ben şeyi çok merak ediyorum. Gerçekten bunu bilmediğim için soruyorum. Hani cahilime verin. Nasıl oturuyorlar? Hangi sandalyeye sığıyor?
Havada bak böyle duruyordur.
Böyle, böyle oturuyorsun.
<laughs> Böyle.
Biz normalde hani yükseltmek için şey koyuyoruz ya, minder yerine popoyu mu koyuyor?
Minder. Hayır yani neden, nereye doğru evriliyoruz? Olacak şey değil. Bir de
Hayır, kim beğeniyor bunu böyle? Hangi erkek milleti böyle güzel diyor Allah aşkına? Göreyim o erkekleri.
5 kez ameliyat geçirmiş bak, 5 kez.
Ay.
Bir seferde 45 kilo koyamazlar <laughs> zaten. 9'ar 9'ar böyle 5 kez. Ay neyse, Allah şifa versin.
Ya ben çok çok da seviyorum bu arada.
Ay.
Esra geldi ya bize konuk, Ezmeci.
Evet. Yok diyor ama o.
Ya Esra'da da var canım.
Ama yok diyor.
Yayında soracaktım. O kadar tane tane, o kadar güzel, o kadar hanımefendi anlatıyor ki her şeyi böyle. Böyle ağzına bakarak beni neyini aldı derler, transa geçtim ben bak.
Sessiz sessiz bir de. Evet.
O yüzden şey oldum, Esra'ya normalde ben biliyorsunuz beni, vallahi sorarım.
Sorardı. Kesin sorardım. Ben diyordum kesin soracak Ece diyordum.
Reklam arası bile Esra Ezmeci'ye ne yaptın diye soramadım.
Yok diyor kendisi.
Transa geçtim onun karşısında. Bir daha gelir misin Esra, soracağım ya.
Hayır yani sonuçta onun da dikkat çekici bir <laughs> ne demem lazım, kalçası var. <laughs>
<laughs> Ya evet, biraz büyük.
Yani bak onunki tamam da bu ne ya? Bu ne yani?
Bilmiyorum bunun kim beğeniyor, niye? Ya mesela bak gene göğsü anlıyorum, erkekler beğenebilir işte vesaire ama hani popo da beğenebilir ama bunu kim beğeniyor?
Beğenen var mı arkadaşlar? Rejide var mı? İsimlerinizi söylemeyeceğim. Erkekler yanıt verin.
Doğukan güzel mi? Yok.
Kesinlikle hayır. Burada oy birliğiyle yine hayır. Yok. Kendisi mutlu.
Feraye Hanım sizce estetik mi duruyor?
Çok Feraye çok beğenmiş. <laughs> Bayıldım dedi. Bayıldım. Tabii ki şaka yapıyorum.
İnanılmaz. Işın Karaca ile ilgili konuşalım. Işın da yaptırdı dermişim. Ama Işın dün beni evet, evet, evet kekledi. Hani tam kaba tabirini söylüyorum.
Ne diye kekledi? Ne yaptı?
Işın'a dedim ki yuh dedi, yani ilk defa dedi kilo vermişim dedi. Ne uğraşıyorsun benimle dedim. Mantı ye dedim. Hala bak inatla diyorum ki hayatım mantı yer misin dedim.
Ha?
Dedi ki ben dedim ki Deniz'de çok beğendim seni yalnız dedim. Şey dedi, kocası da 25 vermiş, 25 kilo vermiş. Birlikte veriyorlar kocasıyla birlikte. Ben bu halini beğendiğini söylemiştim. Dün yayında da söyledim. Şu an hayatım bayağı sağlık fışkırıyoruz dedi. Sadece neresini düzelttirmiş söyleyeyim mi?
Söyle tabii. <laughs> Bana bak yalnız hemen.
Çünkü o kadar çok kilo verdi ki Işın Karaca, mutlaka bir yerleri düzelttirmek gerekiyor. Hatta ben demiştim ki bunu bildiğim için düzelttireceğini. Ramazan'da düzelttirecek dedim. Hayır, Ramazan'dan evvel düzelttirmiş. Şu an görüyorsunuz ya kolları.
Kollarına operasyon mu yaptırmış?
Evet, çok az bıngıl bıngıllık var. Çok az oluyor. Ben de yani ben o kadar görmemiştim.
Ha.
Kolları düzelttirdim sadece diyor. Işın söylediği için bunu söyleyebiliyorum. Başka bir ameliyat yok diyor. Kollarım çarşaf gibiydi diyor. Dedim Ramazan'dan önce mi yaptırdın? Aldırdım vallahi dedi.
Ay yaptırmış bitmiş olay.
15 gün evvel ameliyat oldu Işın. Sonra bu arada ben dedim ki Deniz'i çok beğendim dedim. Kızım diyor Deniz Haziran ayıydı diyor. Üzerine ben 7 kilo daha verdim diyor.
Oradan yedi ki ben şok.
Evet. O denizdeki görüntüsü var ya.
Zapzayıf orada.
Daha da zapın zapın zayıfı.
Bu mavi en son değil mi? Bu saks mavisi en son görüntüsü bildiğimiz.
Deniz'le birlikte bu görüntü işte. Haziran ayı bu.
Bu da mı Haziran ayı? Bu yeni zannettim ben.
Yazdaki tabii. Bu Temmuz Ağustos'tur belki.
Ha.
Yani ama en son o bikinili verdiğimiz görüntü üzerine 7 kilo daha vermiş.
7 kilo daha.
Sonra dedim ki acıdı mı? Ben de onu merak ettim. Çünkü operasyon kollarından alıyorlar bir şeyler, yağ alıyorlar.
Ya şuradan.
Dedi ki ne yazmış bakayım, hiç acımadı ama çok istiyordum dedi. Oldu bitti dedi.
Sadece kol mu yaptırmış yani?
Şimdi popoma taktıracağım yazmış. Sonra ben de inandım tabii.
Ben de inandım şu an.
Saçmalama tabii ki dedim. Tabii ki saçmalıyorum dedi.
<laughs> Ben şu an inanmıştım.
Yok öyle bir şey dedi. Millet göbeği yaptırıp üzerine kilo alıyor dedi. Ben dedim ki hayatım sen bir iki sporla yaparsın dedi. Yapıyorum ama bir ay sonra dahasını yapacağım demiş.
Girmiş, kolu yaptırmış çıkmış. Başka hiçbir şey yok.
Evet. Başka hiçbir şey yaptırmadı. Işın Karaca haber yapanlara da yapacakları da duyurulur. Başka hiçbir şey yaptırmadı. Sağlıklı bir şekilde kilo veriyormuş. Günde sadece bir öğünü yiyor. Burada yayında da söylemişti. Sağlam durmak lazım hayatım. Çoluğumuz, çocuğumuz var dedi.
Herkes kendi metabolizmasını biliyor ama bunun üzerine 7 kiloyu şu an pek düşünemedim.
Bu görüntünün üzerine 7 kilo daha düşün.
7 kilo ciddi bir kilo çünkü yani.
Düşün.
Bayağı yok yok denilecek kadar <laughs> az şu an Işın Karaca demek ki.
Yani.
Ben yayında bir ayda 30 kiloyu için bir kez daha özür dilerim. <laughs> Her gün 1 kilo.
Olsun, senin içinden kopmuş o görüntüyü görünce.
Tabii. Her gün 1 kilo.
Ama Işın'ın dün paylaştığı fotoğrafı Yaşar'dan rica edeceğim. Bir taş bebek göreceksiniz. Eşiyle birlikte asansörden inerken bir fotoğraf paylaştı. Bayıldım Işın'a.
Evet çok iyiydi.
Çok güzel bir fotoğraf.
Çok iyiydi. Bu arada kendisini sevdiğimizi söylememize gerek bile yok. Ama yine de tekrar bekliyoruz kendisini. Ameliyattan sonra artık iyileştiğine göre gelebilir. Özledik. Gelsin lütfen.
Ben şeyi merak ettim ya. Kol bakayım.
Bakayım.
Evet bu.
Evet.
Çok beğendim.
Evet.
Baksanıza.
Burası Etiler'deki alışveriş merkezi.
Ay eşine bak sen.
Aa İzmir'miş. İzmir, İzmir. Doğru İzmir.
Hayatım eşine bak.
Evet o da bayağı küçük.
Ay ikiniz de tığ gibi olmuşsunuz. Bu ne, iki tane çocuk gibi.
Zaten evlenince kilo alırsın, beraber kilo alırsın, kilo verirsin ya, en azından sağlıklı bölümünü yapmışlar.
Ay biraz kilo alın. Bak. <laughs> Mantı ye.
Taktiğini.
Mantı.
Ama bak burada kıskanmak tamam, ben de o noktadayım.
Kıskandım. Kıskandım valla.
Evet burada çok sağlıklı duruyor gerçekten. O mavili kıyafette ister istemez biz kendi sağlığından endişe ettiğimiz için söyledik.
Evet evet. Eğer beni azıcık seviyorsan benim için kumru ye. Canım istedi.
Ay ne güzel olur, ne güzel olur, ne güzel olur.
Valla. İzmir'deler şu an. Mis.
Peki Bergüzar Korel'e geçelim.
Geçelim.
Spor yapıyor. Yani ilk çocuğundan sonra arka arkaya iki çocuk <laughs> sahibi oldu biliyorsun. Büyük şok.
Diyene bak.
Hayır ama onların arası çok geniş. Benim yine 3'er sene.
Diyene bak.
Yani hani Ali kocamanken birdenbire ikinci çocuğu, sonra üçüncü çocuğu oldu. Spor yaparken fotoğraflarını paylaştı. O da çok güzel bir kadın. Ben beğeniyorum. Her anını paylaşıyor. Özellikle ekranda bu kadar çok görünmüyorken çok fazla sosyal içerik de üretiyordu.
Sarı yapmıştı ya.
Evet.
Saçını hatırlıyor musun?
Evet.
Yanmıştı.
Evet.
Benim saçımı yakan kuaför yakmış.
Şaka yapıyorsun.
Ortak noktamız var. Evet, aynı kuaför.
Aa,
Yani madem Bergüzar'ı yakmışsın, niye Ece Erken'i de yakmaya çalışıyorsun ki?
hırsı mı vardı sana acaba?
Geçen bir tane ana haberde bir kızcağız çıktı ya, çok tatlı. Saçlarını sarı yapmak istemiş, yanmış. Diyor ki benle ilgilenmedi diyor, başkalarıyla ilgilendi diyor, başka şeylere baktı diyor. Sonra bir baktı yanmış saçım diyor. Öyle şey olur mu? Ama Bergüzar'ınki iyi toparlamış. Benimki de iyi toparladı çok şükür.
Evet canım, senin saçının yayındaki ilk haliyle şimdiki arasında şey yok, mukayese kabul etmem.
Toparladı. Sen deli misin? Saçım çıktı, Allah'a şükürler olsun.
Çıktı çıktı.
Evet, annesi de açıklamalar yapmış.
Onları da versek aslında.
Sorgu odasında
Aynen. Vereceğiz mi? Vermiyor muyuz? Biz mi söyleyelim?
spor yapalım.
Ben söyleyeyim. Bulayım notlarımı. Söyleyeyim.
Kıskançlık yapmış eski eşi. Çalıştırmamış onu. Ondan sonra evet geliyormuş.
Hadi gelsin.
Bunu mutlaka konuşmamız lazım.
Bu konu evet çok önemli ama reklama gitmemiz gerekiyor. Derinlemesine işleyelim bunu.
Evet, kesinlikle.
Hadi bir ara.